Hikayemizin ismi Harika Bir Hikaye Tarifi. Bugün size harika bir hikaye tarifi vereceğim. İşte malzemeler. Genişçe bir kase, birkaç düşünce, 2 su bardağı kelime, bir tutam duygu, biraz renk, biraz da hayal gücü. Yapılışı. Düşüncelerle hayalleri kaseye ekleyelim. Sonra onları bir güzel karıştıralım. Dikkat! Hayal gücünün düşüncelerle iyice karıştığından emin olun. Tarifi uygulayın. Leziz mi leziz bir hikaye pişirin. Bu pratik tarifle hikaye pişirmek artık çok kolay. Şimdi sıra kelimelerde. Karışımımıza bir su bardağı uzun kelime, bir su bardağı da kısa kelime ekleyelim ve iyice karıştırmaya devam edelim. Kelimeler gözünüze az gözüktüyse birkaç tane daha ekleyebilirsiniz. Örneğin fil, timsah veya havai fişek. Şimdi sıra karakterlerde. Her bir karakteri özenle hazırlayalım. Şimdi de karışımımıza 2 tatlı kaşığı duygu ve biraz da renk katalım. Unutmayın, bunların hepsi hikayemize farklı bir tat kazandıracak. Bir tutam da şıpırtılı kelime ekleyelim. Şıpırtıları hikayemize yedirerek güzelce karıştıralım. Sonra karışımımızın üzerine bir kapak kapatalım ve hikayemizi dinlemeye bırakalım. Biraz bekleyelim. Biraz daha. Sabırsızlanıyorsunuz biliyorum ama azıcık daha bekleyelim. İşte hikaye hamurumuz hazır. Merdane ile hamuru güzelce açalım. Sonra açtığımız hamuru tepsiye özenle yerleştirelim. Hamurumuz hazır olduğuna göre artık karakterlerimiz hikayenin içine cumburlop atlayabilirler. Hikayemizin tabanı hazır. Şimdi sıra hikayenin içini doldurmakta. Bunun için malzemeler, biraz iyilik, biraz karışıklık, bir tutam sihir. Yapılışı: bir tencereye göz kararı iyilik, biraz karışıklık ve bir tutam sihir ekleyelim. Ocağı açalım, hikayemiz fokurdayana kadar kaynatalım. Eğlenceli bir kıvama gelene kadar da pişirelim. Her cümlenin başına bir büyük harf, sonuna minik bir nokta koyunca tüm cümleler birbirinden leziz olacak. Peki ama noktaları ve büyük harfleri nereye koydum? İşte şurada, en üstteki rafta. Fokurdayan hikaye harcını önceden hazırladığımız tabanın üzerine dökelim. Ve tabii süslemeyi unutmayalım. Fırına koymadan önce hikayemizin üzerine fırçayla biraz mutluluk sürelim. Sonra hikayemizi fırına verelim. Üzeri nar gibi kızarınca fırından çıkaralım. İşte hazır. Hikayemizden bir dilim keselim. Her sayfanın tadına tek tek bakalım.
İşte leziz mi leziz, harika bir hikaye. Peki ya sizin hikayeniz nasıl? Tarifini verebilir misiniz? Hikayemiz burada sona erdi. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.